Mekke'de çok sayıda ziyaret mekanları da bulunmaktadır. Bunların başında şu anda kütüphane olarak kullanılan Peygamberimizin doğduğu evin yerine yaptırılan bina yer alır ve Mescid-i Haram'a çok yakın bir noktada bulunur. Cin Mescidi, Cin Suresinin nazil olduğu yerdir. Buraya inşa edilen camiye bu ad verilmiştir. Cinler burada Peygamberimizi Kuran okurken dinlemiş ve iman ederek Müslüman olmuşlardır. Cebeli Rahme, Arafat Vadisi'ndedir. Bu dağın eteğinde Peygamberimiz hac sırasında vakfe yapmıştır. Hazreti Adem ve Havva'nın cennetten çıkarıldıktan sonra burada buluştuğu söylenir. Hira Dağı, Mekke şehir merkezi ile Mina arasındadır. Peygamberimize ilk vahyin geldiği mağara bu dağdadır. Sevr Mağarası, hicret sırasında Peygamberimizin Hazreti Ebubekir'le birlikte saklandığı mağaradır. Cennetül Mualla, Mekke şehrinin en eski mezarlığıdır. Peygamberimizin hanımı ve çok sayıda sahabe burada yatmaktadır. Hac günleri, dilleri, renkleri, giyimleri ve ülkeleri farklı ama gayeleri ve yürekleri bir, milyonlarca Müslümanın Allah'ın davetine uyarak bir araya geldiği günlerdir. Hac ibadeti İslam'ın 5 temel şartından biridir. Hicretten sonra farz olmuştur. Hac farklı özellikleri olan bir ibadettir. Hacca giden bir Müslüman böylece kulluktaki samimiyetini ve Allah'a olan bağlılığını göstermiş olur. Hac, belirli zamanlarda Kabe'yi ve etrafındaki kutsal yerleri usulüne uygun olarak ziyaret etmekten ibarettir. Hacı olabilmek için Arefe günü Arafat'ta bulunma, Kabe'yi tavaf etme gibi belli bir mekan ve zaman kaydı vardır.
Hac ibadetini yerine getirirken ziyaret edilen her mekanın ve yapılan her amelin sembolik bir anlamı ve önemi vardır. Hac ve umre ziyareti yapanlar Mekke haremine girmeden önce ihrama girer. İhram, kişinin bedenindeki bütün giysilerden soyunup, iki parça beyaz havlu alıp sonradan edindiği mal, mülk, rütbe, makam ve benzerlerini geride bırakarak tek farkın şahsi faziletten ibaret olduğu gerçeğine vurgu yapar. Kabe'yi bu şekilde tavaf, kişinin Rabbi ile beraber olmasına engel olan dünyevi duygu ve düşünceleri aşma, bir olana varma anlamına gelir. Arafat, Cenab-ı Hakk'a arz, en içten duygularla tövbe etmek üzere çıkılan ve haccın sırlarını içinde taşıyan yerdir. Hacılar Arefe günü öğle vaktinden bayramın birinci günü tan yeri ağarıncaya kadar bütün bir günlerini burada ibadet ederek geçirir.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Adem'le Havva'nın yeryüzündeki ilk karşılaştıkları noktanın Arafat'taki bu tepe olduğuna inanılır. Burada hava sıcaklığı kış aylarında 20-25 dereceyi bulurken yaz aylarında 47 dereceye kadar yükselir. Bu nedenle hacıların rahat hareket etmesi için belirli zamanlarda yüksek fıskiyelerden su püskürtülür.